Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Angelo'yu maxlayıp Angelo'yu on rütbe yapıp kademe yapıyoruz arkadaşlar. Bu kanala abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı, tüm yapmayı unutmayın. Eğer bu diyor beş like gelirse başka videolar da gelecek. Ben çok konuşmadan hemencecik başlıyorum. Angelo'yu ilk önce arkadaşlar bu videomuzda maxlayamayacağız ama öbür videolarda maxlayabiliriz. Çok konuşmadan hemencecik başlıyorum. Bu arada yaparken şarkı dinliyorum ve son videomda bunlar görünmüş yani bu ekran görünmüş çok iyi yani. Bir de şarkı dinliyorum arkadaşlar, şarkının sesi geliyorsa pardon. Belki şarkıyı, bu şarkıyı biliyorsunuzdur, seviyorsunuzdur. Ama bilmeniz birazcık zor ya. Bu şarkıyı ben de sevmiyorum ama şarkısız da oyun pek olmuyor ya. Allah, mister P aldı onu. Piper'a dikkat. Ha, gaz gaz gaz. Gazı ben alırım. Ha, bu aldı. Allah. Ha. Ay, mister P almış. Arkadaşlar benim canım birazcık da olsun. Ha, burada burada. Aha. Ben hiç bile olamıyorum. Birazcık bana bırakın kankiler. Ah. Özel gücümü bile açamayacağım. Videodayım videoda. Birazcık bana da insan bırakın. Ay nerede bu? Ha, şuradaymış. Aa, ben öldüm. Göremedim arkadaşlar ya, üzgünüm. Bu arada biri yorumlarda botsun dedi. Bu beni çok üzdü kankim. Bizde böyle şeyler yok yani. Yani kötü oynayabilirim yani. Buna kimse karışamaz yani, değil mi? Ben sana botsun desem olur mu yani? Allah Allah. Allah. Hepimizi aldılar. Hadi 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 bo. Aa, bo'yu da aldılar. Koş mister P, koş. Allah. Aa, özel gücüm boşuna gitti ama yine de gazı alabilirim. Hayır. Hayır. Piper beni alabilir. Hayır, ben onu alacağım. Ya da arkadaşım alacak. Hayır. Oh, oh, hadi hadi hadi. Koşun koşun. Hayır ya. Çok sıkıntı oldu. Ha. Hadi bak, gazı ben alırım. Bak gaz kolay. Gazı ben alırım. Gaz zaten gidecek. Aa.
Hayır. Hadi hadi hadi. Oh, yirmi bir yaptık, yok artık. Ve kazandık. Bir dakika kala. Eğlenceliydi bence. Aksiyonluydu var ya. Arkadaşlar e, bizim şey kapı çaldı. Ben hemen koşup hemen bakmam gerekiyor. İki dakika bekleyin. Geldi. Arkadaşlar geldim, şimdi sizlerle beraber devam edelim. Annem markete gitmişti de ben gitmeyeceğim demiştim. Keşke gitseymişim ya, annem çok şey taşıdı. Arkadaşlar bu kostümü de alabiliriz. Adı neydi? Güzel kostüm de. Elf Angelo. Angelo. Bu Angelo'yu arkadaşlar, arkadaşlar nedense erkek karakterleri hep kıza çeviriyorlar. Baksanıza bu karakteri de kız, kıza çevirmişler. Normalde bu karakter şey, adını söz getirin. Erkek yani. Tekrardan girdim arkadaşlar. Her bir oyun kazandığımızda bir tane kademe ilerliyoruz ama beş kademe olduğumuzda iki el kazandıktan sonra olur diye tahmin ediyorum. Ya da ya bir iki el bir bir. Bir iki el bir bir. Arkadaşlar bugün üç video, üç tane video gelecek. Yani iki falan, ben bu kanalı hiç sevmem falan demeyin. Bugün iki, üç tane video gelecek yani, iyi yani. Benim en çok attığım rekor dörttü galiba. Yok, üçtü galiba. Kendi rekorumu arkadaşlar kıramıyorum çünkü kendi rekorum da birazcık fazla. Aa, zehirlen, zehirleniyor. Ha, dur dur dur. Ya Angelo pek iyi oynayamıyorum değil. Donuyor.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam anne.
Ne yaptın çocuğum?
İyi anne, şu anda oyundayım.
Televizyonu kapatsana anneciğim.
Tamam anne. Arkadaşlar iki dakika bekleyin.
O mandalina kabuklarını da.
Ya tamam.
Bir, bir, sadece bir yerde varmıştı Tuğba. Valla onu da hani alayım almayayım diye sana soracaktım.
İçi artık sen getir.
Sormadım.
İç değerlensin diye. Şimdi pazara beklesem iç bozulur.
İmza ikiye de verdi şeyi.
Kim? Tandır mı?
Tantırcı.
He Hasan abim bastıracağız. Ben de bastırmadım. Bir buçuk milyar üç yüz tanesi Yasin.
Ama ne gereği var?
Hiç gereği yok dedim vallahi.
Sizin zaten basmadığınızı anladım, tahmin ettim.
He he bastırmadım. Yasemin bu çiçeğin bir de yaprak
Arkadaşlar geldim, başka bir odaya geçmem gerekiyor ve bu ay galiba kaybettik.
var mı? Yok vallahi yok. Niye diyeceğim?
Hatta o gün al tarafı saksıyı boş ya sen kendini dedi ya.
He.
Parası yok çekeceğim yazdı.
Ee,
Vallahi aha bir tane
kaybetmedim kaybetmedim hiç belli değil çünkü benim kupam normalde de böyleydi.
Senin adını
Büyük bir ihtimalle kaybettik ama kupa falan düşmemiş veya artmamış.
Şey diyeceğim.
Yok bacım hiçbir şey değil.
beş, dört, üç, iki.
Taydı var ya.
Kaşındı, kaşındı. Bacağımın altı kaşındı ya. Bu arada şu zıplama değil mi? Ben buna hiç bakmadım ama evet zıplamaymış.
Şey mi? Böbrekli oluyor Tuğba.
Allah.
Nasıl? Öyle böbrekli oluyormuş şeyin başında böyle.
Aa, onu ben alacaktım ya.
Vallahi yok. Bugün de belediyemiz dağıttı.
He.
Yok mu zaten?
Yok yok.
Aa, birinin ikinci vuruşu şeye tike tek tek atıyormuş. Uy.
Yasemin ben vallahi sigara içecektim ya.
Mehtap'a hiç Mehtap'a uğradım geçen sabah.
Hı.
Ya o benim de bir.
Tamam. Ben öyle dedim. Allah Allah. Mehtap dedim, niye böyle dedim. Bir dedim Mehtap. Anladı yani.
Neyi anladın?
Ben dondurma anladım.
He.
Allah tek mi? Oo, tek attım.
Neyi?
Aa, bunu da ben alacaktım ya. Bu kişi benim. Evet. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Açıyordu.
Bu da benim. Ah. Zıplayayım. Blink.
Mahsus uğradım dedi.
Aa, animasyon hiç bakmadım, animasyon değilmiş.
Şey yapmadım. Buradaydı da niye geldi? Çünkü Songül de beni kapıda gördü ya.
Ben sınıfta Umut. Aa, Umut arkadaşımmış.
Dedim ki komşular arasında bir şey olmadığını zannettiler. Burada Songül geldi.
Bak iki tane de görev bitirdik ve biz bunları açmıyoruz. Şimdi şeye biriktiriyorum ben.
Tubacığım yapma kahveyi yap.
Yok kız.
Adını siz getirin.
Yapacağım ben geliyorum.
Aa, ceza kutusuna biriktiriyorum işte.
Doyurdum. Dolmayı doyurdum.
Kazanma serisi neden gitti?
Ama şimdi süpürge açıyorum.
Ne güzel kazanma serim vardı benim ama.
Yasemin çiçeklerini oynadı ya.
Neyse.
Surge, Edgar, Dynamike, Shelly, Jack. Jack'ın ki çok iyi olmuş bu arada. Zaten tek iki yüz doksanlık olan o. Bir de Shelly Brawl Pass'te olan. Uy, tek attım. Lan, lan ben nasıl tek attım ya? Aa, buna da mı canım çok var? Böyle sıkınca çok iyi oluyormuş. Aa, bunu da ben aldım. Ben şöyle koyayım. Gelin gelin. Ya ama siz çok geç geldiniz. Hatta hatta siz hiç gelmediniz. Ya var ya. Şurada ben alıyorum uça uça. Uçuyorum, follow me. Aa. O da benim. Bu zaten benim. Evet, ben aldım değil mi onu? Neyse. Aa.
Yarın
Aa, bizde de Angelo varmış. Tek benim olsun olur mu ya? Neyse. Ah. Beni öldüremezler. Beni koruyun. Beni koruyun. Beni koruyun. Beni korusanıza. Bir de bir de ben öldüm diye seviniyorlar ya. Hadi Ahmet, hadi Ahmet, hadi Ahmet. Ben şöyle bir zıplıyorum. Bunu koyuyorum. Vuruyorum, tarıyorum, tarıyorum, tarıyorum. Ve sen de şöyle bak. Ben şöyle gideyim. Allah Allah Allah. Hadi hadi kazanabiliriz. Kazanabiliriz. Tike katayım ben. Aa, ben niye öldüm? Ya ben nasıl öldüm? Hadi koş Angelo, koş Angelo. Aa, ben galiba altı rütbe yapmıştım.
Bir anlamamazlıktan geldim tabii. Hiç cevap vermedim.
Allah Allah Allah. Hadi hadi hadi. Ben Angelo olsa zaten hiçbir şey değişmez. Ben öldüreceğim o, o benim. Ha. Bizim Angelo kötü oynuyormuş ya. Aa, yes. Kazandık ölmeme rağmen.
Ay ben de vallahi ikimiz de kendine
Arkadaşlar ya da bu videomuzda Angelo'yu beş yapalım. Olsun bitsin bence. Yarın da Angelo'yu on yaparız bence, iyi olur. Hadi Angelo'nun şerefine bir efsanevi. Bismillahirrahmanirrahim.
Yasemin Hasan abi ekmeği çok
Tövbe tövbe, bismillah dedik yine çıkmıyor ya.
Ekmeği çok
Bu arada videomuzda da on bin dört yüz kupa oluyoruz. Dur, yeni bir şey gelmiş. Ha, bunu biliyorum.
Ekmek var
Evet arkadaşlar ve bu da son elimiz olacak. Shelly, Dynamike, Edgar benziyor da Chuck ve Surge biraz benzemiyor ya. Neyse. Hadi bakalım, ben hazırım. Siz de hazırsınız. Ben hazırım. Ben hazır değilim diyor adam. Lan oğlum hazır hazır olsana.
Tavuk alacaktım. Buz vardı.
Niye ben
Aha, Pem'i aldım.
Geldiğimde
Uy, tek attım şeye de.
Mehmet yatıyor oraya da güneş
Uy, Pem'e de tek attım.
Abla yatıyor.
E biz canını azaltıyor, sen sıkıyorsun abi, ne olmuş?
Ben dedim ya yatmıyorum kaldırmadım.
Nereye?
Sonra rahmetli şey yaptım. Yok la ameliyat olur ya. Doktor olsan da duramıyor.
Allah Allah.
Biraz kalkıyor ya
Allah.
Kadın var ya ameliyattan çıktı atlattı. Değil mi? Geçmiyor. Ağrıları beraber içinde ne kadar oluyor. O kadar
Allah Allah, kazanıyoruz galiba. Allah. Hadi. Aa, ona, onu, onları bone aldı ya. Öldüm ya. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Bak sarma da hiç kullanmadım. Aa, daha gücüm varmış. Elmasını yapalım. Elmasını da çok iyiymiş ya. Aha. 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 Aha, aha, aha. Hareketlerimle. Ölsem. O zehirlenir, ölür.
yüz elli lira.
Ah.
Yasemin'in dolması değil.
Aha, aldım onu da. Pem'i ben alabilirim. Aa, zaten bak.
Aa, yufka var.
Kimse alamadı.
Yani yufka da aldık ya.
Evet.
Yasemin
Ve beş rütbe sonunda artık.
Yo yo dükkana boş otururken yufkayı sarıyor.
Bu diyor beş değil de dört lira gelsin. Ve evet. Aslında iki tane iki yüzlük yan yana ya. Hiç olmamış. Baksanıza iki tane iki yüzlük yan yana.
Buzluğumuzda
Neyse biz ne ara dokuz seviye olduk ya.
Yok, fırına bir de koyuyor, pişiriyor.
Şaşırtıcı. Cidden şaşırtıcı.
Biz adamın bile orada
Neyse. Şunları topluyorum.
Helal koyuyor, buzluğa atıyor.
Şunu da al. Hadi. Şunu da alayım. Elmas var mı? Ha, elmas varmış.
Ondan sonra tandırda. Bu ne hazırlık
Ha, on elmasımı da aldım arkadaşlar. Benden bu kadar arkadaşlar yani.
Bir şey yapacağız.
Anglo'yu aldık. Maxlayamadık çünkü altınımız yoktu. Aslında şuradaki altınları alsam alırım ki ya.
Akşam yapıyor.
Yetmiyor ki. Güç puanım da az benim. Yetmiyor. Neyse hiç almaya gerek yok arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Anglo'yu yarın on yapacağız. Bugün yapamadık ama görüşmek üzere arkadaşlar. Yarın yaparız. Ve on rütbe yaparız hem de maxlarız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. dokuz seviye.